Item yakmak upgrade şansını arttırır mı? Hayır. Ama artı 8 yakıyoruz, boru değil. Gene de arttırmaz. Artı 9 yaksak? I-ı. Unique yaksak? Gene artmaz. Yakacağımız item'ı Trina ile yaksak? E yok artık, ebesinin örekesi. Knight Online'da senelerdir bir türlü oyuncuların genel tarafından yanlışlığı algılanamayan, gele gelmiş en büyük hurafedir item yakarak upgrade şansını arttırmak. Böyle bir sistem oyunun altyapısında yoktur. Videoya bile çıkıp birileri ya var, vallahi var, vallahi var bak, sen bilmiyorsun var. Ben 3 tane Wool 8 yaktım, Anvil'in etrafında 2 tur döndüm, sonra 3 tane Sword 8 yaktım, 5 kere ton attım, 5 kere Anvil'e yürüdüm, resetten sonra artı 7 şartı 8'e attım, artı 8 oldu diyecektir. Ama Anvil tamamıyla belli şans yüzdeleri üzerine kurulu bir halttır. Gidip tonla paranızı item yakmak için harcamayın. Basacağınız item basın gitsin. Geçeceği varsa geçer, yoksa yanar. Hadi bol şans. Benden bu kadar.